Ben içerideydim. İş yerinde öğlen istirahatına gelmişti, uzanmıştım. Büyük bir gürültü geldi. E, balkona çıktım, sese çıktım balkona. Arabanın buraya girdiğini gördüm. E, ondan sonra aşağı indim. Zaten ha, bizim dükkanın duvarı patlatmış. Komşumuzun balkondan evine hasar vermiş. O şekilde oldu. Benim gördüklerim bu kadar. Ama şu yolda bizim can güvenliğimiz yok. Ya çoluk çocuğumuz çıkamıyor. Şurasını karşıya bağlantı yol yapmışlar. Yani ebeş diyebilirim buraya ben. Yani Erenler tarafından gelen tüm arabalar şuradan geçiyorlar. Zaten dar bir yol.
Otobüsüne varana kadar, dolmuşuna varana kadar.
Ev sahiplerinin arabaları var. Bir tarafın arabalarını park ediyorlar. Bir araba geçecek kadar yer kalıyor.
Geliş gidiş yolu.
Bizim gecemiz gündüzümüz yok. Yani onu söyleyeyim, şikayetçiyiz bu durumdan. Ha, buna bir önlem alınmasını istiyoruz. Ama ne şekil olur onu da artık yetkililerin karar vermesini bekliyoruz.
Bu yolun bir çaresine bakmaları lazım ilk başta. Bizim çelimiz çocuğumuz buradan çıkamıyoruz. Bundan üçüncü sefer benim evime vurdu. Bak kaldırım taşlarının üzerini kendim beton yaptım. Kaldırım taşları kaybolmuş. Ya, bu yolları yaptıkça şu kadar kalmıştı. Araba çıkıyor çıkıyor güm diye vuruyor eve. Güm, üç sefer bununla üçüncü seferim oldu. Üçüncü seferim oldu. Bütün yetkililerden biz yardım istiyoruz. Eşim var idi, kızım var idi, torunlarım var idi. Alt katta gene komşum var idi. Hepsi dışarıda bekleşiyor körpe çocuklarını. Ticari vurmuştu. Bir tanesi de gelmiş yana bak buralar bütün yağ duruyor. Görüyorsun. Yük arabası gece duyamadım. Vurmuş kaçmıştı. Yani daha bir şey diyeceğimiz yok. Bize bir yardımcı olsunlar. Buradan geçemiyor. Elimiz çıkamıyor.